Canım paranız yoksa nasıl mantı gibi pahalı zengin bir yemek yaparsınız? Bir mantısı var ya 20 lira mı ne, arkasını okuduk aldık tarifi. Ben dedim bunu evde yaparım. Hamsi kıyması var mıdır?
Üşüyüm.
Lan hamsi olsun!
Anam, anam bırakma bizi anacığım.
<laughs> Oradan kola ver bana, kola kola. Dur çıkartıp göstereyim size de. Ben bir kayınbabana yemek götürüp geleyim. Kusluk. İstersen sıç. Tutamayırım diyorum.
Sen beni oku.
Ay kafamı da vurdu.
Ey gidi anam oy.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Bunları da mı görecektim?
Ana yalandır.
Kızınızın hormon sıkıntıları var. Sanırım sakalları çıkmış. Oy ninesi kurban olsun ona. Ama benimkinin tek sıkıntısı sakal değil. Bilin isterim. Ay ha bu romatizma çok kötü bitirdi beni, bitirdi bitirdi.
Ey gidim anam.